İşçi dernekleri de bununla yükümlüdür.
Hadi bakalım, biraz mola verme zamanı.
Şurasından tutarsan.
Hadi gel.
Tamamdır.
Yoruldun mu?
Yoruldum tabii. O kadar yol geldik İzmir'den İstanbul'a.
Değdi ama. Dar ettik Johnny'lere İzmir'i.
6. filo efsanesi bu kadar işte. <laughs> Zaten toplum polisi müdahale etmeseydi karaya biraz zor çıkarlardı.
Yine de çok gözaltı var.
Mahir'in ilk gözaltına alınışı.
Deniz'i de aldılar içeri. Hayatı içeride geçiyor vallahi.
Daha içeriden çıkalı bir ay bile olmamıştı.
Yıldırma politikası arkadaşlar.
Hapis, gözaltı, zorbalık bunlar bize sökmez arkadaşlar. Direnişimize kimse karşı koyamaz. Bizi kimse yıldıramaz. Biz işimize bakalım.
Ankara'ya gitmeden evvel Deniz'in avukatına uğrayalım mı? Bakalım işin aslı astarı neymiş öğreniriz.
Tamam.
Peki bildiriler ne olacak? Ankara'ya malzeme lazım.
Biz Deniz'le avukatın yanına gideriz. Siz de bu arada bildirileri halledin. Hem zamandan kazanmış oluruz.
O zaman bu kadar mola yeter. Hadi iş başına.
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok da heyecanlıyım. Ne yapacak acaba?
İnşallah iyi geçer.
İnşallah.
Aa, çıktılar.
Ah evet. Geliyorlar.
Nasıl geçti?
Vallahi neredeyse hepsini yaptım hocam. Tahminime göre iyi bir puan alacağım. <laughs> Çok teşekkür ederim. Hepsi senin sayende oldu.
Hey, ne yapıyorsun? Saygılı ol biraz.
Ne?
İnsan hocasını hiç kucaklar mı böyle?
Ben kucaklarım. Ayrıca zaten onunla işim bitti. Ne yapabilir? Ne yapabilir? Benim biraz daha vaktim var. Şurada bir şey içelim mi?
Olur. İlla ki gitmen gerekiyor mu?
Evet.
Ne yapalım, anlamadılar abi.
Buyurun.
DİSK üyesi işçiler günlerdir uyarmaya çalışıyorlar ama dinleyen kim?
O kadar bildiri, o kadar beyanat, dergi yazıları, basın toplantıları, heyetler işe yaramadı. Bildiklerini okudular.
Meclisten geçen tasarıyı tam anlayamadım dersem bana kızar mısınız?
Ben sana kısaca anlatayım Emine abla. Şimdi Türkiye'de bir sendikanın Türkiye çapında faaliyet gösterebilmesi için o iş kolundaki işçilerin 1/3'ünü temsil etmesi gerekiyor.
Eğer 1/3'ünü örgütleyemiyorsan sen yoksun.
Evet.
Bu da DİSK'in kapatılması demek. Çok yakında DİSK'in çanına ot tıkayacağız diyen Çalışma Bakanı iş başında. Gerisini düşün artık.
Resmen Türk İş ve DİSK'in üye sayısı hesaplanarak çıkarılmış bir madde bu.
İş emekçilerin haklarını kısıtlamaya gelince mecliste görülmedik destek sağlanıyor.
Sadece 4 red oyu çıkmış değil mi Necmettin?
Evet.
Zaten Türk İş Erzurum Kongresi'nde bu kanun yürürlüğe girdiği zaman kendilerinden başka sendikanın kalmayacağını söylemedi mi abi?
İşin kötü tarafı bu maddeleri asıl CHP milletvekillerinin desteklemesi oldu.
Biz de bunun için yürüyeceğiz.
Evet. Bu yürüyüş işçilerin gövde gösterisi olacak.
Hakikaten öyle olacak. Çok büyük bir katılım varmış. Ben de çok heyecanlıyım açıkçası.
Önce fabrikaya gidiyoruz değil mi? Herkesle orada buluşacağız.
Evet. Oradan da doğru Ankara asfaltına.
Bütün gruplarla da orada bir araya geleceğiz zaten.
Hadi bakalım başlıyoruz çocuklar.
Ankara asfaltına ulaşmamız zaman alacak. Keşke geceyi evde geçirmeseydik.
Endişelenme. Bakarsın biz oraya gidene kadar onlar buralara taşmış olurlar.
Eyvallah.
Arkadaşlar İzmir ve Ankara'da da direniş başlamış.
Radyo 100.000 işçiden bahsediyor.
Hadi yoldaşlar, işçi kardeşlerimize destek olma günüdür.
Oradan pankart dağıtılmaya başlansın.
Tamam. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız! Önce fabrikalara sonra işçilerle birlikte yürüyüşe.
Sungurlara kimler gidiyor?
Biz! Kabele kim gidecek?
Biz! Biz de Malazlara gidiyoruz arkadaşlar.
Akın var akın, güneşe akın. Güneşi zaptı yakın.
Toprak bakır, gök bakır. Güneşi içenlerin türküsüne
aykırı.
Hayırlı olsun, ne diyeyim?
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim.
Bu iş de bitti. Artık bekarız.
Öyle. Evlenme teklif ettiğin günü hatırlıyorsun değil mi?
Elbette hatırlıyorum. Nasıl da zor ikna etmiştim.
Doğru bir karar mıydı? Hala kuşkum var.
Doğru bir karardı. Hiç kuşkun olmasın.
Sen olmasan ben ne yapardım?
Ama vardım Yasemin, değil mi? Önemli olan bu. O zaman da dosttuk, şimdi de dostuz ve bu hep böyle olacak.
Neden bu kadar duygulandım anlamıyorum zaten.
Yasemin, hep yanında olacağım. Senin ve Rüya'nın hep yanında olacağım.
Meclisten geçen yasanın DİSK'in faaliyetlerini sınırladığını düşünen işçiler bu sabah İstanbul ve Kocaeli'nden çıkarak Kartal yönünde yürüyüşe geçtiler. Ankara asfaltını kapattılar. Haymak fabrikası işgal edildi. Eyüp bölgesindeki fabrikalarda çalışan başka bir grup Topkapı'ya yürürken iki arkadaşlarının gözaltına alınması üzerine Eyüp Polis Karakolu önünde toplandı. Arkadaşlarının serbest bırakılmasını sağladılar. Bakırköy'deki fabrikalarda çalışan işçiler Londra asfaltını trafiğe kapattı. Yasanın yürürlüğe girmesini engelleme amaçlı olan yürüyüşe çok sayıda işçi ve onları destekleyen öğrenci grupları katıldı.
Buyur.
Sevim dinle. Fabrikalarda iş bırakan işçiler Topkapı'dan, Gebze'den yola çıkıp şehir merkezinde toplandılar. Daha sonra 115 fabrikadan 80 bine yakın işçinin katıldığı yürüyüş hükümet istifa diyerek başladı. Bak bak pankartlarda neler yazıyormuş. Savaş başladı. Yaşasın işçi sınıfı. Zincirlerimizden başka kaybedecek bir şeyimiz yok.
Bakalım bu güç karşısında hükümet nasıl bir tepki verecek?
Hı hı. İnşallah yürüyüş hedefine varır da senatodan yasa geçmez. Olay çıkmasın da Sevim. Bundan korkmuyorum desem yalan olur.
Sıkı önlemler alındı diyorlar ama aldıkları önlemlere bakılırsa hükümet bu kadar büyük bir yürüyüş beklemiyordu.
Bu sıkı önlemleri daha evvel de gördük. Kime karşı olduğunu artık biliyoruz.
Öyle.
Eylemin ikinci gününde sabah 8'den itibaren toplanan işçiler 3 koldan yürüyüşe geçti. Topkapı'dan gelen işçi kolu Unkapanı Köprüsü'ne ulaştı. Bu işçilerin Beyoğlu yakasından gelen grupla birleşmesini engellemek için güvenlik güçleri Galata ve Unkapanı köprülerini açtı. Kavel fabrikası önünden yürüyüşe geçen diğer bir grup Levent'te o bölgenin işçileriyle buluştu. Zincirlikuyu yönünde yürüyen başka bir kol Tekfen fabrikası önünde polis barikatını aşarak yürüyüşe devam etti. Bugün yürüyüşe 150 bin işçinin katıldığı tahmin ediliyor. Olaylar sürerken çok büyük bir işçi grubu Bağdat Caddesi'nden ilerleyerek Kurbağalıdere civarında büyük barikat kuran polisle karşılaştı. İşçilerin yürüyüşe devam etmeleri üzerine polis ateş açtı. Buradaki çatışmaya Dev Genç üyesi gençler de işçilerin safında katıldı. Barikatı aşan işçiler Kadıköy Meydanı'na ulaştı. Burada işçilerle güvenlik güçleri arasında şiddetli çatışmalar oldu. Bu çatışmalarda Yaşar Yıldırım, Mustafa Bayram, Mehmet Gıdak adlı işçiler, Yusuf Kahraman isimli bir toplum polisi ve olayları izleyen Abdurrahman Bozkurt adlı esnaf öldü.
Olaylardan sorumlu 21 DİSK yöneticisi gözaltına alındı. Sıkı yönetim her türlü işçi eylemini yasakladı. İçişleri Bakanı Haldun Menteşoğlu, vali ve DİSK yöneticileri İstanbul vilayetinde toplantı yaptılar. Toplantıdan sonra bir açıklama yapan DİSK Genel Sekreteri Kemal Sülker, girişilen tahripkar eylemle ilgimiz olmadığını İçişleri Bakanı'na söyledik dedi.
Derginin kapağı hazır, bir baksana.
Sevim sen de bir baksana.
İyi, bence iyi. Şimdi iş bugünü en iyi ifade eden başlığı bulmaya geldi. Bir saat kadar vaktimiz var mı bizim?
Tamam, akşam geçeceğiz baskıya zaten.
Tamam.
Başka ne yazıyor?
Bayağı geniş yer ayırmışlar.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.